Bazen olur ki diyor sultan bir olur, saltanatında şerik olmaz. Fakat icraatında onun memurları onun şeriki sayılırlar. Mesela padişah saltanat noktasında tektir. İkinci bir padişahlığı kaldırmaz. Hakimiyetin şeyini istiklal ve infirattır diyor. Öyle padişahlar gelmiş ki bu hakimiyet noktasında, ferdiyet noktasında, teklik noktasında kardeşlerini katleden padişahlar var. Padişahlığın izzeti ve azameti saltanatı neyi gerektiriyor? Tekliği gerektiriyor. Bu beşerin saltanatında, padişahın saltanatında evet saltanat tektir ama icraatta ve icatta ve faaliyette onun neyi var? Onun yardımcıları ve muinleri var. Muhtaç olduğu için var. Evet, bir padişah orduda başkomutandır. Ama askerlere neyi var? İhtiyacı var. Hastanede başhekimdir. Neye ihtiyacı var? Orada doktorlara ve tabiplere ihtiyacı var. Yani hakeza maliyede değil mi? En büyük söz sahibi onundur ama orada memurlara ve yardımcılara ve muinlere neyi var? Hakikat noktasında ihtiyaç olduğu için onlarla iş görüyor, onlarla icraatını devam ettiriyor. Ama Cenab-ı Hak saltanatında, uluhiyetinde tek olduğu gibi icraatında, bütün fiillerde, icadında, hallakiyette, yaratmada, rububiyetinde yani terbiye etmede de Cenab-ı Hakk'ın ortağı yoktur.